Ondan sonra bizim Java'da bir programı çalıştırabilmemiz için belli başlı özel fonksiyonlarımız var. Keywordlerimiz var. Bunlardan birisi buradaki main. Bu main fonksiyonu biz template'i kullandığımız için otomatik olarak yaratıldı burada. Biz başka class'lardan ne yaparsak yapalım cevabı konsolda görebilmek istiyorsak onları main'in içerisinde yazmamız gerekecek. Yoksa program çalışmıyor. Main'in içerisinde onlara bir referans, onlara bir bağlantı kurmamız gerekiyor. Şu public static void main kısmını o yüzden eliniz alışsın. Projeyi ilk bir proje yarattığınızda bu main fonksiyonu kesinlikle yazın yani. Kendiniz yazın, elle yazın, kafanızda kalsın. Bunu silmeyeceğim. Şu ana kadar yazdığım tüm kod... Hop, şey klavye değişmiş. Heh. Şu ana kadar yazacağım tüm kodları ben GitHub'da paylaşacağım bu arada. Haberiniz olsun. Ders bitimlerinde GitHub linki bırakacağım gruba. Oradan görebilirsiniz. Bir de şu anki yaptığım işlemi anlatayım. Bu neden griye döndü şu an? Başına iki adet slash ekledim. Java dilinde iki slash o satırı okuma anlamına geliyor. Biz ne yazarsak yazalım. Mesela şu an bu başına iki slash koyduğum için tekrar çalıştırdığımda buradaki bu yazı gitti. Bakın, hiçbir şey yazmıyor. Bu satırı artık program görmüyor. Comment line diye geçer bu satırlar. Ve bu comment line'lar sayesinde istediğimiz gibi notlar alabiliriz. Mesela bir şey yarattık. Onun ne işe yaradığını orada yazabiliriz. Veya ilerleyen zamanlarda yapmamız gereken burası şu şekilde dolacak tarzında kendimize notlar çıkarabiliriz. Başka o projeyi eğer başkalarıyla ortak yapıyorsak onlara iletmek istediğimiz notlar olabilir. Onları direkt kodun içerisinde bu şekilde yazabiliyoruz. Efendim, birisi bir şey dedi sanırım. Cevap vermedi. Neyse. Ben demin yazdığım şeyi silmemek adına yorum satırına ekledim. Artık program bu satırı görmüyor şu an.
Bizim kod yazarken kullanmamız gereken belli başlı değişkenler olacak. Değişkenlerden bahsedeceğim şu an. Değişken dediğimiz şey aslında şöyle göstereceğim. Biraz çizerek şey yapacağım. Nasıl anlatabilirim? Biz bir sayı kullandığımızda, atıyorum, şu, ters mi oldu? Her neyse, geri alalım. 2 dedik. Herhangi bir sayı. Biz bunun sayı olduğunu biliyoruz şu an. Ama program bunu bilmiyor. Biz bu 2'yi programın içerisinde kullanacaksak eğer, onu programda şu şekilde tanıtıyoruz. İlk önce bu değişkenin tipini göstermemiz lazım. Bizim 2 nedir? Tam sayı, değil mi? Yanında herhangi bir işte nokta 8 falan yok. Sadece 2. Düz 2. Bu Java'da int şeklinde gösteriliyor. Biz bir değişkeni tanımlamadan önce, bu sayıyı programa tanımlamadan önce başına hangi türde olduğunu göstermemiz lazım programa. Sadece tanımlarken. Peki ve bu değişkene bir de isim vermemiz gerekiyor. Bu isimlerde lütfen Türkçe karakter kullanmayın. Dediğim gibi. Yorum satırlarının içerisinde Türkçe karakter kullanabilirsiniz. Ondan yana bir sıkıntı olmaz ama kodun içerisinde Türkçe karakter kullanmayın. Bizim bu ikimize bir isim verelim mesela. Sayı diyelim sadece. Integer sayı. Bununla da bitmiyor. Bunun bir de değeri var. Değerimiz neydi? 2 idi. Onu da şu şekilde gösteriyoruz. Eşittir 2 yapıyoruz. Ve noktalı virgülümüzü unutmuyoruz. Her satırın sonunda, her işlemlerin sonunda büyük oranda noktalı virgül kullanılıyor. Aklınızda bulunsun. Biz burada dediğimiz şey aslında insanın otomatik olarak anladığı bu iki sayısı. Biz bunu programı bu şekilde tanıtabiliyoruz. Bundan sonra işlemler yapabiliyoruz. Peki biz sayıyı tanımladık. Sayıyı nasıl kullanacağız? Mesela demin Hello World yazdırdığımız gibi burada iki sayısını görmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Yine aynı şekilde system out println. Burada bu sefer çift tırnak kullanmıyoruz. Sayıya bir isim vermiştik ya, ikimize bir isim vermiştik sayı diye.
Buraya direkt sayı yazdığımızda bakın buradaki renk solukluğu da gitti. Oradaki renk solukluğunun sebebi kullanılmamış olmasıydı. Sayı dediğimiz zaman artık bu 2'ye direkt erişebiliyoruz. Bunu bastırdığımız zaman bize 2 cevabını verdi program. Sadece ekrana bastırmakla da kullanmayabiliriz. Mesela burada başka işlemler olduğunu düşünün. Buradaki işlemlerde bu sayının 2 olması gerekiyordu. Başka bir işlem yapacağız. Bu sefer sayının 5 olması lazım. Yeni bir integer sayı 2 atıyorum. Bu da isim vermek. Bunu kullanmak yerine sayının kendi değerini değiştirebiliyoruz. Demin 2 idi. Artık 5 olsun dedim. Sonra bunu da yine bastıralım ekrana. Sayı dedim. Şimdi bize 2 ve 5 sonucunu döndürdü. Neden? Çünkü önce program bunu okurken sayıyı 2 olarak belirlemiştik. Burada sayıyı ekrana bastırma işleminden geçirdik. Burada sayımız 2. Bu işlem bittikten sonra, bunu bastıktan sonra sayıyı 5 olarak değiştirdik. Ve sonra değişmiş halini bastırdık. O yüzden 5 sonucu verdi bize. Sadece bizim elimizde integer veri tipleri de yok. Bu integer dediğimiz tam sayı demek. Peki biz burada olduğu gibi 8.9 yazmak istedik mesela. Bu bir tam sayı değil, ondalıklı. O yüzden double kullanıyoruz. Double dediğimiz bir veri tipimiz var. Yine aynı bu şekilde tanımladığımız gibi burada da ikinci sayı diye bir değişken ismi tanımlıyorum. Buna da mesela demin 8.9 demiştik. 8.9 dedikten sonra hadi bunu da bastıralım. İkinci sayı. Burada bakın 8.9 şeklinde de size bir geri dönüş sağlıyor. Burada nokta kullanıyoruz bu arada. Virgülde çalışmıyor. Bakın altı kırmızı hata veriyor bize. Double kullanırken 8.9 kullanmamız gerekiyor. Ya nokta kullanmamız gerekiyor. Virgülle tanımlayamıyorsunuz. Bizim elimizdeki günlük hayatta kullandığımız tek veri tipi tam sayı veya ondalıklı sayı değil. Biz cümleler kullanıyoruz, kelimeler kullanıyoruz, karakterler kullanıyoruz. Bunları da bu Java'nın içerisinde bu şekilde, şu şekilde tanımlayabiliriz.
String denilen bir yapımız var bizim. String dediğimiz şey aslında günlük hayatta kullandığımız cümleler. Buna da bir isim verelim. Cümle diyelim mesela, eşittir. Ama biz bu cümleleri bilgisayara tanımlarken sadece buraya bir şeyler yazamıyoruz. Bakın, kırmızı bir sonuç verdi bize. Bunları tanımlarken bizim hayatımıza giren çift tırnak var artık. Bu arada S'si büyük. Unutmayın bunu. Buna dikkat edin. Bunun içerisine merhaba CSCON 21 diye yazdık mesela. Yine noktalı virgülümüzü koyduk. Artık bu cümlenin değeri merhaba CSCON 2021 oldu. Yine aynı şekilde bunu da ops, cümle şeklinde yazarsak programı çalıştırdığımızda merhaba CSCON 2021 şeklinde bir dönüş veriyor bize. İlk başlarda temel olarak genellikle bunları kullanıyoruz ama daha farklı değişken tiplerimiz de var. Mesela boolean. Boolean çok sık kullanılan bir değişken tipi değil ama hayat kurtarıcı bir değişken tipi olabiliyor. Boolean bizim buradaki sayılar gibi tüm sayıları, tam sayıları değil de veyahut cümleleri değil de sadece iki değer alabiliyor. Bu iki değerden birisi bu örnek dedim mesela bunun ismine de. Birisi true diye aynı zamanda false'u da kullanabiliyoruz. Boolean'ler sadece bu iki değeri alıyor. Bunlar da bizim herhangi bir sorgu yaptığımızda, if else'e birazdan geçince göstereceğim. Sorgu yaptığımızda çok işimize yarayan, yarayabilen, hayat kurtarabilen bir değişken tipi. Böyle bir şeyin varlığı da aklınızda bulunsun kısacası. Ondan sonra bizim char denilen bir değişken tipimiz daha var. Demin bu yukarıda string cümle demiştim ya. Bu onun aksine, isim verelim hemen. Tek karakter alabiliyor.
Ve bunu yazarken çift tırnak değil de tek tırnak kullanıyoruz. Bunun yanına mesela merhaba yazsam bana zaten hata verecek. Çünkü çok fazla karakter kullandın diyecek. Biz buraya sadece tek karakter yazabiliyoruz. Onu da projenin detaylarına göre ihtiyacımız olduğunda bu char değişkeni de önemli olabiliyor. Bizim genelde kullandığımız değişken tipleri bunlar. Matematiksel işlemler veyahut çeşitli sorgular bu değişkenler üzerinden yürüyor genelde. Bunları bir de şeye alacağım. Şöyle, şimdi bir de command line ile alakalı şunu da göstereyim size. Slash yıldız denilen bir kavramımız daha var. Bakın komple aşağısını bu sefer şeye aldı. Yorum satırına aldı. Hop, şunu silelim. Bu slash yıldız ve yıldız slash'in arasında ne kadar bir şeyler yazarsak hepsini otomatik olarak yorum satırına alıyor. Çoklu bir şekilde bunu da kullanabiliyoruz. Paragraf şeklinde not düşeceksek bu yıldız slash yıldız da bizim işimize yarıyor. Bu değişken, ya değişken tiplerimiz böyle genel olarak. Peki sizinle bir işlem yapalım şimdi. Matematiksel işlemler yapalım. Elimizde iki tane değişkenimiz olsun. İkisi de tam sayı olsun şu an. Integer sayı 1 dedim buna. Buna hangi sayıyı verelim? 6'yı verdim. Bir tane daha değişkene ihtiyacımız var. Sayı 2 diyorum buna da. Buna da 2 dedim. Biz şunları yapabiliyoruz bu operatörler sayesinde. Ekrana bastıralım hemen onları da. Sayı 1'i sayı 2 ile toplayalım mesela. Sayı 1 artı sayı 2 dediğimizde bu ikisini toplayıp ekrana bastıracak artık. 6 ile 2'yi topladığı zaman 8 cevabını verebiliyor. Sadece toplama işlemi değil, çıkartma işlemi de yapabiliyoruz. Bunun için de eksiği kullanıyoruz. 4 sonucunu verdi. İstersek böle de biliyoruz. Slash kullanmamız gerekiyor bunun için. 3 sonucunu verdi. İstersek çarpabiliyoruz. Çarpmak için x vesaire değil, yıldız kullanıyoruz.
Yıldız kullandığımız zaman 6 ile 2'yi çarpıp bize 12 cevabını verecek. Buraya kadar anlaşılmayan herhangi bir şey var mı? Matematiksel işlemleri de bu şekilde ayarlayabiliyoruz bu operatörler sayesinde. Şöyle göstereyim. Artı, eksi, çarpı, bölü. Bu operatörler sayesinde tüm matematiksel işlemlerimizi yapabiliyoruz. İstersek burada ayrı bir değişken daha tanımlayıp şu şekilde de yapabiliriz. Sayı 1 artı sayı 2. Sonra buraya da sonucu da bastırabiliriz aynı şekilde. 8 sonucunu verecektir bize. Buraya kadar anlamadığınız, sıkıntı yaşadığınız bir yer var mı?
Ben hala satır bulmada kaldım ya.
Efendim?
Hani bir alt satıra geçiyoruz ya. Ben hala geçemedim onu.
Nasıl ya?
Ben de şu an 7'de kaldı yani. İnemiyorum.
Bunlar yok mu sende şu an?
Yok, hiçbiri yok.
Sen şeyi yaptın mı? Nedir o?
Ne?
Projeyi oluştururken create template'i yaptın mı? Yapmadın galiba.
Yaptım galiba.
Ya şu com company ve main class'ı var, değil mi? Bu fonksiyon var mı içerisinde?
Evet. Bende var bunlar. Evet, oraya kadar hepsi var. Sıkıntı yok. Hatta şey de yazdım o Hello World'ü.
Hello World'ü yazdın. Çalıştığında çalıştı mı?
Yazdım.
Çalıştırdığında.
Evet, çalıştı.
O zaman alt satıra inmeden kastını tam anlamadım. Yani bundan sonrasını yazamıyor musun?
Evet, yazamıyorum.
Bu yok mu?
Yok. Kırmam olmuyor.
Allah Allah. İlk defa bu <laughs> hatayla karşılaşıyorum. Bir şey yapar mısın? Programı bir kapatıp aç. <laughs> Çünkü hiç başıma gelmedi öyle bir şey.
Mecburen öyle yapacağım ben.
Bakalım ona göre.